İlahiyat fakültelerinin ve İslami ilimler fakültelerinin kendine dair bir müfredatı var. Ancak bu müfredat literatüre tamamıyla vakıf olmak için yeterli olmayabiliyor. Söz gelimi ilahiyatta okuduğumuz herhangi bir dersin yapılması gereken bir okuma listesi oluyor. Bir makale olabilir, bir tez olabilir. Ancak söz gelimi bu fıkıh dersi ise fıkıhla alakalı literatüre vakıf olmak veya temel kaynaklarını layıkıyla anlayabilmek için ilaveten bir okuma yapmak kesinlikle elzemdir. Bu sebeple ilahiyat fakültesini tek başına bitireyim, ilave okumaya ihtiyaç duymadan mezun olayım şeklinde bir yaklaşım bizim ilahiyatı layıkıyla bitiremeyeceğimizi ve ilahiyatın istediği şekilde alana katkı sağlayamayacağımızı gösterecektir. Bundan dolayı mevcut müfredata ilaveten bu ilahiyat dışındaki S T K'ların olabilir, derneklerin olabilir, vakıfların olabilir veya okuldaki hocaların harici olarak yaptığı dersler olabilir. Bunlar yapacağımız resmi müfredatın haricindeki mütemmim cüzü ihtiva ettiğinden dolayı tek başına ilahiyat fakültesini bitirmek bizim için yeterli olmayacaktır. Ana kaynaklara vakıf olmak için mevcuttaki müfredatı tamamlayacak nitelikte okumalar yapmak bizim daha kaliteli ve kalifiye şekilde mezun olmamızın önünü açacaktır.